Merhabalar Serkan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Serkan Şimşek. Ege Üniversitesi Beden Eğitimi mezunuyum. Aynı zamanda Ege Üniversitesi Spor Sağlık Bilimleri Yüksek Lisans mezunuyum. Ee, triatlon branşında eski milli takım sporcusuyum ve şu an Alsancak Su Sporları Kulübü'nün baş antrenörüyüm. iki bin on beş yılında kulübü kurduk. iki bin on beş yılından beri başarılı bir şekilde devam ediyoruz e, çalışmalarımıza. E, İzmir'in birçok farklı yerinde hizmet vermekteyiz. E, bir kurs kulübü olarak değil de e, tamamen spor kulübü olarak, profesyonel bir spor kulübü olarak e, icraat gerçekleştiriyoruz. Sıfırdan gelen, hani altı yaşına beş yaşına gelen, sıfırdan gelen sporcuları, sporcu adaylarımızı profesyonel bir eğitim, yüzme bilmiyorsa yüzme öğretiyoruz. Sonrasında profesyonel bir anlamda takımlarımızı dahil etmek için eğitimden geçiriyoruz. Bu maksatla çalışıyoruz.
Evet.
Ee, İzmir'in Ege Üniversitesi Yüzme Havuzu'nda eğitim vermekteyiz. Alsancak Atatürk Yüzme Havuzu'nda eğitim vermekteyiz. Eski Fatih Koleji e, Yüzme Havuzu'nda eğitim vermekteyiz. E, ve de Mev Koleji Yüzme Havuzu'nda eğitim vermekteyiz. E, İzmir'in çok bir farklı, çok farklı bölgelerinde olduğumuz için herkese hitap, hitap edebiliyoruz şu an için.
Dört tane yer var eğitim verdiğimiz.
Evet, aynen doğru.
Biraz eğitimlerden bahsedelim o zaman.
Tabii ki. Eğitimler, e, bizim alfabetik takımlarımız var. Başlangıç gruplarımız dediğimiz D üç takımından başlıyor, A bir takımına kadar devam ediyor. Bunlar seviyelerine göre değişmekte. D üç takımı bizim altyapı takımımız. E, sıfır olan gruplardan, yani hiç yüzme bilmiyorsa ya da hiçbir eğitim almamışsa, profesyonel bir eğitim almamışsa D takımlarından başlatıyoruz. Yarışmacı takımlarımız C üç, C iki takımından başlamakta. E, C iki takımına kadar işte e, iki amaçlı yüzme öğretiyor, yüzme bilmiyorsa yüzme öğretiyoruz. Sonra teknik gelişimi sırt ve serbestten başlatıp kurbağa ve kelebek branşı, sonra beşinci branşımız olan e, karışık branşını öğretip tamamen çocuğa iyi bir altyapı vermeye çalışıyoruz. Altyapısını alan çocuk e, belli bir aşamaya geldikten sonra tecrübe kazansın diye müsabakalara, tecrübesizler müsabakası olsun veya e, çocuklar için eğlenceli olan birçok müsabakaya götürüyoruz. Tecrübe kazandıktan sonra daha profesyonel olabileceğini düşündüğüm sporcuları e, daha profesyonel bir müsabaka, işte Türkiye Şampiyonası, bölge müsabakaları gibi o müsabakalara sokuyoruz. Olur da çocuğumuz, e, sporcumuz yüzme branşında e, başarılı olmayacağını düşünüyorsak veya yeteneği tam yüzme değil de başka branşta yeteneği olduğunu düşünüyorsak e, Avrupa'daki sistemi kullanıyoruz şu an için. E, yine su sporları branşı olan triatlon olabilir, biatlon olabilir. Bu branşları da kendi kulübümüz içerisinde yönlendirme yapıyoruz.
Bu şekilde.
Biraz bu branşları da açar mısınız?
Tabii ki triatlon branşı üçlü bir branş. E, yüzme, bisiklet ve koşudan oluşan bir branş. E, olimpik bir branştır e, triatlon. E, olimpik mesafesini konuşursak bin beş yüz metre yüzme, kırk kilometre bisiklet, on kilometre koşudan oluşan bir e, müsabaka, üçlü bir branştan ardı arda yapılan bir branş. Hatta e, bu hafta sonu Didim'de müsabakamız var. Yaklaşık bir yetmiş beş sporcu orada bulunacağız. E, takım şu an geçen yıl Türkiye şampiyonu oldu. E, altı farklı yaş grubunda e, altı tane kupa, toplamda da bireysel kupalarla birlikte e, Türkiye şampiyonu sporcularımızla birlikte on üç tane kupa aldık geçen yıl. Türkiye'nin en başarılı kulüplerinden diyebiliriz. Şu anda da bu branşta e, dört tane de milli takım sporcumuz var. E, başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Biatlonda e, yüzme ve koşudan oluşan e, bir branş. Bu da Pentatlon Federasyonu'na e, bağlı bir e, spor dalı. Bu branşta da e, dediğim gibi yine yüzmede başarılı olamayacağını, çok fazla ilerleye, ilerleyemeyeceğini ama koşuya yeteneği olabilecek olan sporcularımızı bu branşta da değerlendirebiliyoruz.
Peki yüzmenin altın kuralları var mı? Hani şunlar olmalı sporcuda diyebildiğiniz?
Var. İlk önce sevmesi. <laughs> Çünkü yaptığımız iş biraz gönül işi. E, işi ilk başında çok eğlenceli bir şekilde tamamen oyunsal formda ilerletiyoruz. Ama devamında e, çocuklardan performans beklediğimiz için işin birazcık da farklı kısmına değinmeye başlıyoruz. Burada biraz zorlanmaya başlıyor iş. Ama sevgi olmasa bu iş hiçbir zaman ilerlemez. Ee, şöyle söyleyeyim. beş yaşında başlayan çocuk şu an e, sporcuların, kendi sporcuların meslektaşım oldu. E, Ege Üniversitesi Beden Eğitimi mezunu veya diğer spor akademileri mezunu olan sporcularım var. Bu yolda da doğru bir yolda ilerlediğimizi gösteriyor. Örnek olduğumuzu gösteriyor insan olarak da.
Hı hı. Birçok müsabakalara katılıyorsunuz.
Tabii Türkiye'nin bütün müsabakalarına katılıyoruz. En son e, Anadolu Yıldızları e, Türkiye Ligi'nde e, finale kadar yükseldik. Finalde de e, Doğa sporcumuz, e, Doğa soy ismi Gökçen sporcumuz e, Türkiye dördüncüsü oldu yüz kelebekte.
Hı hı.
Bireysel başarıda da e, güzel bir derece elde etti. yirmi salisiyle Türkiye ikincilik kaçırdı, öyle söyleyeyim ben size.
Aa, çok güzel.
Aynen. Şimdi de e, Ada Karanfil sporcumuz da e, Türkiye şampiyonu finalinde şu an. E, Samsun'da müsabaka halinde. Bir ekibimiz de orada şu an.
Güzel. Güzel sporcular yetiştiriyoruz, kazandırıyoruz.
Tabii hafta sonunda Didim'deyiz. <laughs> Aynen.
Durmak yok diyorsunuz.
Aynen. Durmak yok.
Peki siz eğitim verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Eğitim verirken e, çocuğun ilk önce branşı yatkınlığına bakıyoruz. E, kinestetik farkındalık dediğimiz çocuğun e, hareket kabiliyetini, yani koordinasyon e, kabiliyetine bakıyoruz. E, eksikliği varsa kara çalışmalarıyla destekliyoruz. Koordinatif yeteneklerini geliştiriyoruz. Çünkü karada hareket etmeyi bilmeyen çocuk suda hareket edemez. Bu maksatla e, karada, kara çalışmalarıyla bir götürüyoruz. Yine kara çalışmalarımızı yine e, Halkapınar'da S. Aksoy Atletizm pistinde ve fuar koşu pistinde eğitim vermekteyiz. Bunlar da tamamen ücretsiz sporcularımıza bir şekilde bu eğitim vermekteyiz. Bunlarla ilgili profesyonel antrenörlerimiz destek olmakta. Zaten bütün kadromuz Ege Üniversitesi Beden Eğitimi mezunu, bir tane antrenörümüz Celal Bayar Beden Eğitimi mezunu. Yani işin içinden gelen ve sporculuk olarak da bu işi yapmış profesyonel bir ekiple çalışıyoruz.
En önemlisi de bu. Peki bu unsurlar sektördeki farkınızı doğuruyor mu size göre?
Tabii zaten üç yıllık kulüp, üç yıllık bir kulübüz. Geçmişten gelen tecrübemiz var ve bu tecrübeyle üç yılda İzmir'de en birinciliğe, yani şöyle söyleyeyim, ilk üçte olan bazı kulüpler var. Şu an onları zorlamaktayız. üç yıl bir kısa bir sürede. Bu işte düzgün yaptığımızı gösterdiğimiz için genelde tercih edilen kulübüzdür. Öyle söyleyeyim.
Şu anda kaç üyemiz var?
iki yüz sporcuya yakın bir üyemiz var.
Çok güzel. Yeni projeler var mı peki kafanızda?
E, tabii yeni projelerimiz de var. E, şimdi özel sporcularla ilgileniyoruz. E, aynı zamanda eski milli takım antrenörü Seda Şimşek hocamız da e, kadromuzda bulunuyor. E, özel sporcular işte mental retardasyon, zihinsel engelliler, Down sendromlular e, gibi böyle problemli olan sporcularımızı tamamen yüzmeyi artık e, rehabilite amaçlı değil, tamamen performans amaçlı yetiştireceğimiz çocuklarımız olacak. Daha önceden zaten bu konuda da tecrübeli olduğumuz için bu branşı da şimdi daha yeni aktive ettik, yeni başladık. Burada da tekrardan sporcu yetiştirmeye devam edeceğiz.
Evet. Peki yüzme neden tercih edilmeli? Ne tür katkıları oluyor insana?
En başında Türkiye her tarafı, şöyle dört tarafı sularla çevrilmiş bir ülke.
Evet.
<laughs> Yani güvenlik açısından yüzmeyi tercih etmemiz lazım. Şu an çoğu yerde de artık havuz eskisi gibi ulaşılmaz bir noktada değil. Her tarafta havuz var. Küçük yaşta çocuklara yüzme öğretmek tamamen güvenlik açısından önem kazanmakta. Bu maksatta yüzmenin önemi büyük.
Evet. Peki buradan nelere aktaracaksınız izleyicilerimize, bu tarz yüzme düşünen sporculara yine?
Tabii şöyle söyleyeyim, her yaş grubuna hitap ediyoruz. Şu an master sporcularımız da var. otuz beş üstü sporcularımız da var. Bu işi sedanter olarak, yani antrenman boyutunda hiçbir zaman yapmamış sporcularımız bile şu an dahil olmaya başladılar. Her yaş grubuna hitap ediyoruz. Tercih etmeleri sebebi genç ve dinamik bir kadromuz var ve işin ehli olan bir kadromuz var. Geldikleri zaman rastlantısal sonuçlarla değil, tamamen bilimsel çalışmalarla ilerlediğimiz için başarı kaçınılmaz oluyor.
Evet. Biz de sizlere başarılar diliyoruz o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ederim.